Herkese merhabalar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Çok şükür biraz daha iyileşerek karşınıza geldim. Biliyorsunuz son videolarımda hep hastaydım. İşte antibiyotik kullanıyordum. Sinüzit beni mahvetmişti arkadaşlar. Çok şükür 2-3 gündür daha iyiyim. Toparlandım. İlaçlarım daha bitmedi. Son aldığım antibiyotikler. Onlar da bitince daha iyi olurum diye düşünüyorum inşallah. Biraz daha işte geniz akıntısı, ne bileyim burun akıntısı, o sinüzit var ama eskisi kadar değil arkadaşlar. Çok şükür. Böyle bakın. Bugün sizlere bu mor salkımların önünde böyle ilk konuşmamı yaparak açılışını yapayım istedim. Şu güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar güzel açtı ki anlatamam. 3-4 gündür video çekmiyorum. 3-4 günde bakar mısınız? Komple açtı. Tomurcuk da en son size gösterdiğimde yeni yeni açıyordu biliyorsunuz. Açtı hepsi, çok güzel oldu. Bir de mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor. Şu bahçenin oraya gelmeden, kapının oraya gelmeden dönüyorsunuz ya, oradan bahçenin kokusu geliyor arkadaşlar. Hem bunların hem o Yasemin'in kokusu o kadar güzel geliyor ki sokağa kadar geliyor arkadaşlar. Çok şükür kaç gündür yağmur vardı. İnanın akşam bile o kadar çok yağmur var. Gök gürültüsü, şimşek, Esra filan nasıl korktu? Zuzu'yla Bıdık filan korktu.
Öyle bir yağmur vardı. İnanılmaz yağmur vardı akşam. 2-3 gündür de öyle bayağı sağanak yağış güzel yağdı. Bugün biraz güneşimiz açtı. Önümüzdeki günlerde de yağış gösteriyor. Çok şükür bahar yağmurlarımız da yağdı. Allah'ım kuraklık göstermesin, su çok önemli. Susuz hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Allah'ım suyunu esirgemesin şu Ramazan mübarek günlerde. Bir de ne haberim var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben 4 aydır evdeydim. Aralık'tan beri, Aralık, Ocak, tabii Şubat, Mart, 4 aydır evdeydim. Çalışmama biraz ara vermiştim. Çalışmıyordum bu aralar. Şimdi tekrar işe başladım. Yine aynı bakkalda, köyümüzün bakkalında, hani önce çalıştığım, takip eden arkadaşlar bilir. Köyümüzün bakkalında ilk önce çalıştığım yerde hemen evin alt tarafında. O kadar yakın ki hani eve gelip gitmem, ne bileyim yemek yapıp gitmem hiç sorun olmayacak. Onun için çok iyi oldu. Tekrar işe başladım arkadaşlar. Biraz da onun için video atamadım 2-3 gündür. Hani tekrar bir düzeni sağlayayım edeyim diye. Çok şükür işim sorunu hallettim. Çünkü diyordum hani olur mu, başka iş bakayım mı hani diyordum. Ama tekrar çağırdı sahipleri, dedi tekrar hani başla et, olmuyor yalnız hani diye. Onlar da yaşlı insan oldukları için tekrar başladım. İnşallah hayırlı olur. Benim için daha iyi. Hani yol parası yok, gelip gitme sorunu olmayacak. Onun için çok iyi oldu arkadaşlar. Vallahi iyi oldu. İş düzenimi de kurdum. O yönden çok içim rahat etti. Sonra annem iyi. Annem de bugün nereye gitti arkadaşlar? Ortaca'ya gitti. Ortaca'nın bugün pazarı var. Cuma günleri pazarı kuruluyor. Biliyorsunuz önceki videolarda da gezmiştik beraber. Oraya gitti. Esra da akşamleyin havaalanından geldiği zaman buluşacaklar Ortaca'da. Beraber dönecekler pazar yerinden. Pazarı da beraber babaanne torun gezerler. Babamız da iyi çalışıyor. Büyük kızım Ebru da çalışıyor. Damadım da çalışıyor. Onlar da iyi. Bütün bizim buradaki sevdiklerim, arkadaşlarım, ailem hepimiz iyiyiz İnşallah. Sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi bakkaldaydım ben. <clears throat> Çalıştım, sabahtan geldim. İftara yemeği dedim yapayım hemen hazır olsun. Ondan sonra tekrar aşağı inerim. Annemlerle akşamleyin tekrar dönerim artık beraber. Geçeyim de bir yemeğimi hazırlayayım. Ondan sonra bakkala inerim. Zuzu, Bıdık ne oldu? Ben burada sizinle konuşuyorum. Onlar da kapıda. Ne gördünüz orada? Ne gördünüz? Hadi bakayım. Hadi gelin içeri. İçeriye giderken böyle sizlere şu mor salkımları yakından göstereyim. Şu güzelliğe, güzelliğe bakın arkadaşlar, güzelliğe. Ne kadar güzel. Bir de kokusunu duysanız. Bir de kokusunu duysanız mis. Züzüm ne yapıyorsun? Heh? Bıdım.
Haydin. Haydin, anne yemek yapacak. Haydin. Leyla'mız da açmaya başladı bakın. Çok güzel. Bugün hava gerçekten güzel. Hani kaç gündür soğuktu, yağmur dedim ya, bugün biraz daha iyi. Hani sabahtan soğuktu ben işe giderken ama güneş açtıktan sonra güzel oldu. Yağmurlar bitene kadar serinlik devam eder diye düşünüyorum. Bir de ne göstereceğim? Yaseminleri. İnanın böyle gelin gibi oldular. Bembeyaz bakın. Şuna bakın ya, mısır patlağı gibi her taraf bembeyaz açtı. Şu güzelliği siz de görün. Şuna bakın ya. Yukarıya kadar şöyle bakın, tavana da bakın nasıl güzel açtı. Çok güzel oldu. Bir de böyle ön taraftan göstereyim size. Bakın. Ne kadar güzel görünüyor. Maşallah. Çok güzel oldu. İnanın ki çok güzel. Mis gibi de kokuyor bahçe. Oh. Ben Yasemin görüyordum ama hani insan kendi içinde olmayınca bilmiyor ya bazı şeyleri. Mesela bu kadar çok açtığını bilmiyordum Yasemin'in ben arkadaşlar. İlk kez böyle görüyorum, hani yaşıyorum. Çok güzel. Tepeden tırnağa bu kadar çok güzel açtığını, koktuğunu bilmiyordum. Uy, çok güzel. Çok güzel. Ben de oyalanmayayım da mutfağa geçeyim. Değil mi Bıdık? Değil mi? Ben mutfağa geçeyim artık.
Malzemelerimi hazırladım. Kıymalı patates yemeği yapacağım. Hemen pratikçe arkadaşlar. Soğanı hemen koydum. Altını yaktım. Doğradıktan sonra az kıymam vardı. Onu da üzerine atacağım. Soğanla birlikte kavrulur kıyma. Bazen kıymayı önce atıyorum ben. Öldürüyorum biraz. Ondan sonra soğanı atıyorum ama ikisi de herhalde kavrulur. Normal herkesin bildiği patates yemeği. Ama birazcık dediğim gibi alttan kıyma koydum. Bir de ne koyacağım? Haşlanmış nohut koyacağım patates yemeğin içine. Belki birçok arkadaşımız yapıyordur ama patates yemeğin içinde ben çok severim nohutu. Annem rahmetliden belki hani alışkınım, o koyardı. Mesela kereviz yemeğini, karnabahar yemeğini, ne bileyim pilavlara, hani birçok böyle sulu yemeğin içine haşlanmış nohut koyardı. Çok güzel olurdu. Bugün öyle yapacağım. Alttan kıymayı böyle kavurup normal patates yemeği, bir de üstüne haşlanmış nohut. İnşallah güzel olur. Dediğim gibi de iş maratonu başladı arkadaşlar. Birçok arkadaş zaten beni hep çalışma hayatımla birlikte ev hayatımın videolarını hep izliyor. Yani beraber hep götürmeye çalışıyorum. Evimin işini de aksatmamaya çalışıyorum. İş yerinin işlerini de aksatmamaya çalışıyorum. İnşallah hep beraber yine böyle koşturmaca bir hayat yaşayacağız bundan sonra. Geliriz beraber bahçe işlerimizi yaparız. Geliriz evimizin işlerini yaparız işten. Arada böyle gezmelerimiz olur. İnşallah sağlık sıhhat verirse Rabbim. İnşallah ya. Hani çalışma hayatını da özlüyorum ben. Niye derseniz evde akşama kadar mesela geçirdiğiniz o vakitte yaptığınız işi çalışırken de yapıyorsunuz. Hani ben işe gittiğim zamankiyle şimdiki yaptığım işin arasında hiç fark görmüyorum. En azından çalışmış oluyorsunuz, paranızı kazanmış oluyorsunuz. Biliyorsunuz hayat çok pahalı. Çalışmak zorunda da kalınılıyor. Çalışmak zorundayız. Daha Esra'mız var. Onu yetiştireceğiz, okulu, masrafları hep parayla oluyor arkadaşlar. Onun için diyorum ya, hem çalışalım hem evimizin işini yapalım beraber. İnşallah.
Bakalım. İşin de köyde oluşu çok güzel. Hani benim için dediğim gibi evin hemen alt tarafına, köydeki durduğumuz evin alt tarafına, bilmeyen arkadaşlara tekrar söyleyeyim. Hani gelip gitmede, ne bileyim mesaide mesela ben ona göre ayarlanıyor. Hani mesela eğer ki evde işim varsa ona göre ayarlıyorum. İş yerinin işini ona göre ayarlıyoruz. Hani çünkü tüm gün açık olan bir yer. Onun için mesaileri ayarlıyoruz arkadaşlar. O yönden sıkıntı olmaz inşallah. Haftada bir günde hafta iznim olur. İnşallah o hafta izninde de böyle güzel güzel zamanlar geçiririz beraber. Normalde annem yapardı yemeklerimizi. Şimdi ben bugün 3. gün çalıştığım gün. 2 gündür yemeğimizi yapıyordu akşamları ben gelene kadar. Bir güzel oluyordu ki Allah razı olsun. Eve gelince böyle sıcacık soba, yemekler hazır falan, o kadar güzel oluyordu ki. Bugün de pazara gidince geç gelirler. Esra zaten 4.30'da havaalanından gelecek de işte gezecekler. 7'yi 8'i bulur arkadaşlar. Onun için dedim hemen ben bugün yemeği yapayım. Onun için yemek sıkıntımı üzerimden aldı annem. Allah razı olsun. Yemeklerimizi yapıyor. Kıymam biraz daha kavrulsun. Ben bir yandan sohbet ediyorum ama bir yandan unutmuşum. Habire karıştırıyorum. Ne yapayım? İçine koyacağım salçaları, tuzu falan ayarlayayım. Geleyim. Kıymamın kavrulduğu yeter. Birazcık hani konserve böyle domates, biber yapıyorum diyordum ben. Hani hem menemenliğe kullanıyorum hem yemekleri diye. Birazcık ondan kullanacağım arkadaşlar. Böyle biber kokulu falan güzel olur. Şöyle birazcık bundan atıyorum. Taze biber de hani koyulabilir de değerlendireyim diye ben bunu koydum. Birazcık bundan kavrulsun, sonra patatesini atayım. Salçasını, toz biberini, tuzunu ayarlayayım artık. Biberle domatesin kavrulduğu da yeter. Patateslerimi atayım. Kararmasın diye suyun içinde bekletiyordum. Şöyle sudan alayım hepsini.
Bir de bunu ocakta yapacaktık ki tadı daha güzel olurdu. Ocak yemeğini biliyorsunuz daha çok seviyorum. Bolca nohutumu da atayım içine. Salçayla toz biberimi de atayım. Biz biliyorsunuz toz bibersiz yemek yapmıyoruz. Bu kırmızı toz biber illa olacak. Tuzunu da ilave edeyim. Kapatayım ağzını artık. Bunun yanına ya pilav yaparım ya da makarna yaparım. Bakalım artık. Suyunu da ilave edelim patates yemeğimizin. Bir bakayım. Ben mesela hiçbir işten hani korkmam. Her işi yapıyorum, ediyorum. Ev işi, bahçe işi, işte çalıştığım yerdeki işler ama bu yemek olmayınca hiçbir iş bitmemiş oluyor arkadaşlar. Evde yemek olduğu zaman ha diyorum tamam benim her işim bitti. Yemek oldu mu biz bayanların bütün işi bitmiş gibi oluyor. Evet. Rengi de böyle oldu. Kıvamı da iyi. Artık pişmeye bırakayım. Bu kısık ateşte yavaş yavaş olur arkadaşlar. Ellerimiz karışıyor.
Ama çok güzel köpürmüş yani.
Oo, evet senin kahvenin hepsi.
Karışık bir şeyler yaptım.
Hurmadan alsaydın anne. Aldın mı? Ha, tamam.
Ben kahveden sonra aldım.
Hurma mı anne?
Şimdi almam lazım.
Koydum da sonra alırsın.
Hı hı.
Ben gidiyorum.
Tamam anneciğim, afiyet olsun. Hadi iyi dersler. Hadi iyi dersler çocuğum.
Uyuyup kalmadı mı?
Kahvesini yaptı o. Ders çalışırken <laughs> ayılmak için, yoksa uykusu geliyor. Oo, Ayşe Sultan kahvelerimiz. Rahat otur annem, rahat oturamamışım.
Güzel olmuş.
Ana. Onu ne zaman yaptın?
Çok güzel olmuş.
Evet. Şimdi mi yaptın?
Tamam. İşte gündüz yapıyordum da şimdi tamam.
Görmedim ya ben onu hiç.
Dün akşam yaptıydım.
Allah. Ben uyudum kaldım tabii, sizi hiç görmedim akşam.
Kalan yünü bunu değerlendiriverdim, değil mi?
Aa, çok güzel olmuş.
İyi olmuş valla. Patik her zaman giyiyor çocuklar giyer.
Ha, her zaman kullanılır.
Aynen. Hadi gel anne.
Ama bunu makas lazım bana. Neyse dursun bu da.
Makas getir. Anneciğim Esra. Makas getirir misin çocuğum? Getir, babaanneye lazım anne.
Kalınlığına göre çok güzel oldu.
Evet.
Ya bende makas yok.
Bak şuralarına şey koydum. Kazaya koydum. Değişik oldu.
Evet. Güzel oldu vallahi. Bir süsleri kaldı öbür battaniyenin artık.
Hı hı.
Makas yok.
Gene yok mu çocuğum? Allah, buraya mı getirdim acaba?
Tamam sonra keseriz, önemli değil.
Dur dur bir bakayım.
Bende de yok.
Ha, burada var.
Var mı?
Buraya getirmişiz. Kesme anne.
İçindekini de kesiverelim.
Soğutmadan kahvemizi içelim gel. Şöyle döndüreyim de. Akşam yemeğimizi yedik. Çok şükür anne. Ama ben çok yemişim.
Ya.
Soda mı içseydim diye düşündüm biliyor musun?
Çok acıktı. Çok acıktıydım da.
Şu an çok var ya böyle sığışamadığımı hissediyorum.
Evet.
Vallahi çok yemişim. Bulaşıklarımızı topladık. Dedik bir yandan hemen kahvemizi içelim diye. Annem de oturdu bir yandan örgüsünün başına. Kahveyi de yaptım. Geldim içelim karşılıklı.
Bir şifatı gördük.
Aynen. En son şeyi göstermiştim size. Teyzemin, değil mi? Kız kardeşinin kızına böyle puset gibi böyle başlıklı fort bebe gibi battaniye örüyordu.
Ford bebe.
Ondan böyle ip kalmış biraz da patik örüyor ona, değerlendiriyor.
Çok güzel oldu.
Bir süslemesi kaldı. Battaniyemizin, fort bebemizin bir süslenmesi kaldı.
Bitti mi göstereceğiz?
Bitmedi.
Hayır, süs bitti.
Kafasının o şapkası bitti değil mi anne? Ha.
Ama süslemesi kaldı.
Süslemesi aynen. Ay çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Ay. Vallahi çok güzel oldu. Hı. Onu da yaparsın yetecek.
Hı hı.
Çok iyi oldu. Süsleyince tabii gösteririz. Üstünü süslemeleri bitsin.
Süsleyelim de onu.
Renkli böyle iplikleri aldı annem, onlara motif yapacak.
Günler evde kalmış onlar. Bugün de bunları aldık geldik.
Aynen. Burada olsaydı yapardım. Şimdi bir o ev, bir o ev böyle taşıyor ya bazen annem yünleri unutuyor. Ondan sonra kalmış orada battaniyenin üzerine öreceği motif, öreceği yünler. Bugün demiştim ya videoda. Ortaca'ya pazara gitti annem diye. Bugün annem tek başına bir görseniz böyle ne güzel gezmelere gitti. <laughs> Ortaca'ya gitti. Yünler almış. Yün, yelek siparişleri vardı. Yünleri almış böyle oradan gittiğime göre demiş alayım hepsini. Bakacağım şimdi. Vallahi bir yudum hemen kahvemi alayım anne. Vallahi.
Merak ediyorum ne renkler aldın diye.
Teşekkür ederim. Vallahi nefis olmuş canım.
Şimdi bir de örgüler o kadar sıkıştı ki üst üste çok siparişi var. <laughs> Şu ne?
Düğmeleri.
Ha, tamam. Anne? Bu hangisi?
Bunu Fatma teyze, bunu da Sevda'nın gelini.
Hangisi? Ha. Ha, tamam.
Öyle aldım.
Tamam. Şey, okşana.
Okşana.
Ha, tamam. Tamam, çok güzel. Vallahi Renklerde bakar mısınız?
renkler çok güzel değil mi?
Pastel renk. Çok güzel. Vallahi hangi modeller çıkacak gene merak ediyorum anne. Düğmeleri nasıl aldın?
Düğmeleri kaç 90
Ahşap mı aldın?
Şeyin Fatoş'un düğmelerini ahşap aldım. Ay, onlar Fatma teyze.
Ha, bunlar yelek.
Onlar ha yelekleri.
Ha, onlardan mısın?
Fatoş'unki ahşap düğme.
Evet.
Güzel değil mi?
Evet, battaniyenin üzerine böyle bakın. Yanlarına dikilecek ahşap gibi düğmeler. Daha açık olmuş. Biz daha koyu bakmıştık değil mi Muğla'dayken?
Yok öyle. Bunlar daha
Bunlar da güzel olmuş ama. Nasıl ortaca bugün iyiydi?
Güzeldi, güzeldi. Yani.
Hava da açtı ya o ara, dediğim gibi kaç gündür yağmur yağıyordu. Hatta sabahtan dedi gitmeyeyim bir. Sonra havayı açık görünce gitti anne.
Pazar kurulmamış fazla ama azdı yani. Önceki bizim gittiğimiz zamanki gibi pazar yoktu yani. Şeyler yağmurdan gelmemiş.
Kıyafet pazarı falan o taraf yok muydu?
Yoktu. Yiyecek pazarı da yeşillik azalmış, eskisi gibi değil. Hani yemeklik şeyler azalmış yani, sebze türü.
Anladım anne. Ama senin işin rast gitmiş. Sağlık ocağına gitmiş, ilaçlarını yazdırmış.
Çok iyi oldu.
Ha, böyle birkaç insanla da tanışmış orada, böyle keyifli, ne kadar güzel böyle vakit geçirmiş hem. Esra'la da buluşup akşamleyin geldiler. Onlar geldi, ben arkalarından işten geldim. Benden önce geldiniz dedim, ben beraber döneriz belki diyordum.
Biz vakitlice geldik yani. Akşam olmadan.
Çok iyi olmuş annem ya. Çok iyi olmuş. Şey dedim, işten gelince dedim evde yemeğin hazır olması o kadar güzel ki dedim eve geliyorum falan diye anlattım bugün.
Hı.
Çok güzel bir şey arkadaşlar. Hani çalışıp gelip böyle evde yemek hazır olunca falan ne kadar güzel oluyor. Onu anlattım böyle. Alışık değiliz ya, hep dışarıdayken anne kendimiz yapıyoruz. Koştur koştur kaç zamandır. Çok güzel bir şeymiş. Hurmadan da yani bak.
Ben sonra yerim biliyorsun. Önce
Lokum da çok güzel. Hurma da arkadaşlar oruç tutan ya da tutmayan da olsun mesela. O kadar güzel enerji veriyor ki ben mesela sahurda 3 tane 4 tane böyle yiyorum. Yani hani 3 tane en az yiyorum yani hani. O kadar dirençli tutuyor ki bana, o kadar mesela şey yapıyorduk. Koştur koştur hani her işi yapıyorduk mesela. Çok iyi geliyor. Onun için hani arada böyle hurma yemenizi tavsiye ederim. Hem enerji veriyor hem tokluk hissi veriyor. O yönden çok seviyorum hurmayı. Lokum da güzel ama damla sakızı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun anne. Sen şimdi patiye devam edeceksin.
Patiği devam edeceğim.
Baklalarımız da çıkmış anne. Ne güzel olmuş. Toplayalım var baklaları da.
Onları
Bir iki güne kadar toplanacak. Baklalarım da o kadar güzel olmuş ki o böcekler falan gitti, hani kül attı.
Hı hı.
Bir pişirimlik olmuş neredeyse baklalar.
Evet.
Bir gün toplayalım onu da yemeğini yapalım.
Yapalım. Kavurmasını çok severim bu tarz baklaları.
Susuz o şekilde kavrulacak.
Susuz, sadece salça koymayacaksın.
Dereotlu gene.
Al biberli. Hı hı.
Yapalım, ben öyle hiç yapmam.
Ben çok severim.
Normal yemeğini yapıyoruz.
Çok severim.
Baklanın kavurmasını yapıyormuş bakın arkadaşlar annem. Normalde biz yemeğini yapıyoruz. Yani çok az olsa su koyuyorduk mesela.
O şey baklasın, o baklasın yemeği.
Normal kavurma yapıyoruz. Öyle yapalım bir gün. Topladığımız ilk mesela tazeyken yaparız hani.
Hı hı.
<laughs> Ben kahveyi anca içiyorum. Annem bir yandan hemen <laughs> annem hemen bir yandan patiğin başına geçiyor işte de.
Yaladı yuttu. <laughs>
Videomuzu da kapatalım annem. Benim ses halen kötü. İlaçlarımı içtim şimdi yine de. Ama halen kötü. O ilaçlar şimdi beni böyle bir halsiz yapar. Dinleneyim. Bir de üşüyorum akşam olunca. Sobanın başına böyle oturuyorum. Uyuyup kalıyorum bazen. <laughs>
Evet, dizlere bakamıyorsun.
Aynen, bakamıyorum. Bir iki gündür böyle uyuyup kalıyorum. Neyse, sağlık olsun bakalım. Sen onu başla anne. Ben kahvemi içeyim. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz yine her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dostça kalın.